Spor haberleri Foto Galeri Alexander Sörloth gemileri yaktı. Fenerbahçe'ye transferi bu görüşmeye kaldı. Santrafor transferi için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin, Atletico Madrid'den Alexander Sörloth'u kadrosuna katma yolunda kritik bir aşamaya geldi. Sörloth'un Fenerbahçe'ye gitmek istediğini İspanyol kulübüne bildirdiği, hafta içinde iki takım yetkilileri arasında son bir görüşme yapılacağı ileri sürüldü. Ara transfer döneminde santrafor takviyesi yapmak isteyen Fenerbahçe'nin gündemindeki bir numaralı isim Atletico Madrid forması giyen Alexander Sörloth. Bu sezon 22 maçta forma giyen ve sahada kaldığı 1040 dakikada 5 gol, 1 asistlik performans sergileyen Norveçli futbolcunun transferinde önemli bir aşamaya gelindiği iddia edildi. Sabah gazetesinde yer alan habere göre, İspanyol takımıyla 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan 30 yaşındaki hücum oyuncusu, Fenerbahçe'de oynamak istediğini Atletico Madrid yönetimine iletti. Haber detayında, hafta içerisinde bu transfer için iki takım yetkililerinin son bir görüşme yapacağı, La Liga temsilcisinin Sörloth'un bonservis bedelini 30 milyon euro seviyesine indirmesi halinde transferin gerçekleştirileceği ifade edildi.